Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bomba bir çekilişle karşınızdayım. Bu videomda toplamda altı tane hesabı sizlere çekilişle vereceğim. Birazdan hesaplarımızı tek tek inceleyeceğiz. Hesaplarımıza incele, incelemeden önce, hesaplarımıza geçmeden önce bildiğiniz gibi oyuna yeni başlayan arkadaşlarımız oldu ve e, özellikle Facebook ve YouTube yayıncısı yapan Levo arkadaşımızın takipçileri de oyuna başladı. O yüzden dedim ki yani özellikle Levo takipçilerinin de kötü bir hesapla değil de güzel bir hesapla başlama fırsatı vereyim diyerekten bu haftaki çekilişimize güzel hesaplar kullandım. Bildiğiniz gibi bu çekilişleri haftalık olarak kanalımda yapıyorum. O yüzden abone olarak bildirimlerinizi de açmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açın ki haftalık çekilişleri, hesap çekilişlerini kaçırmayın ve aynı zamanda bir hafta içerisinde bir cevher paketi çekilişi yapacağız. Yani epik kitap, mortaş falan oluyor içerisinde. Onu da bilgisini vereyim. Şimdi hesaplarımızı tek tek inceleyeceğiz. Arkadaşlar biliyorum oyuna yeni başladınız ve elinizde çok güzel bir hesap olmayabilir. Biraz bu oyun sabır işi ama benden güzel hesaplar kazanabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde bu hesapları sizlere çekilişle kazanan arkadaşlara da veriyorum. Ve şunu iki senedir, üç senedir hatta söylüyorum, bu oyun bağımlılık yapar arkadaşlar. Yani başladıysanız, bir yerlerinden tutunduysanız bu oyun artık bırakmaz sizi, bağımlılık yapar. Çünkü gerçekten de güzel bir oyun. Şimdi arkadaşlar birinci hesabımız kırk yedi seviyede ve enerji ve gümüşü Gümüşü oldukça güzel, enerjisi de üç bin beş yüz diyelim enerjisi var. Cevheri e, altı yüz cevher var, madeni açık ama. Yükseltilmesi gerekiyor madeninin de. Artık cevheri madenini mi yükseltir yoksa e, kahramanların ustalığını mı açar, orası e, hesabı alan arkadaşımıza kalmış. Ve şöyle günlük girişlerine baktığımız zaman arkadaşlar birinci hesabımız günlük girişlerde daha henüz doksan sekizinci günlük giriş ödüllerini alacak ve çok güzel üç gün sonra mortaş alarak çok güzel bir dünya daha günlük giriş ödülleri duruyor. Ve şöyle baktığımız zaman hesabın içerisinde bir tane sarı taş, bir tane mor taş ve beş tane de mavi taş var. Bu taşları da hesabı aldıktan sonra açar. Şimdi ben açarsam <laughs> hesabı kuruturuz arkadaşlar. O yüzden etkinlikte falan atsın. Şimdi gelelim hesabın kahramanlarına. Arkadaşlar hesap gerçekten de çok hoşuma gitti benim yani. Şöyle çekeyim ekranı. Daha hesap doksan sekizinci günlük giriş ödülünü alacak ki haliyle yani o seviyeye kadar gelmiş bir hesabın içerisinde olabilecek çok güzel kahramanlar var. Sırayla gidelim. Savaş Bey'i. Oyun içerisindeki en iyi efsanevi kahramanlardan bir tanesi, yani bilmeyen arkadaşlar vardır belki bu videoyu izleyen arkadaşlar. Yani Savaş Bey'iniz var ise arenada, Klan Boss'ta, zindanlarda her yerde kullanabilirsiniz. Özellikle Platine Arenada, Platin Ligi'nde kullanılabilecek en iyi efsanevi kahramanlardan bir tanesi Savaş Bey'i.
Ve birçok arkadaşımız şu an haliyle oyuna yeni başladı. Ninja'yı maalesef kaçırdılar. Bu hesapta Ninja da var. Yani Ninja'yı alamayan bir dünya arkadaşımız var. Hele ki şu sıralar oyuna başlayan hiç kimse alamayacak ve bundan sonra da alamayacak. O yüzden bu tarz hesaplarda Ninja var. O yüzden Ninja da çok güzel bir efsanevi kahraman. Kanalımda rehber videosu ve Clan Boss'ta kullandığım e, şeysi var. Kale altmışa atılmış ve oldukça da güzel kalıntılar kuşanılmış. Kritik oranı, hızı filan ideal. Yeterli olacaktır. Delik deşik de güzel bir epik kahraman bu hesapta kullanılabilir arkadaşlar. Yalnız şöyle göstereyim. Mezar nöbetçisi kesinlikle altmış atılmaya değecek bir kahraman ve şöyle güzelleri bahsedelim biz. Muhalif kanalımda daha yeni videosunu paylaştım. Çok güzel bir epik şey, nadir kahraman. Ölümsüz takımlarda, zindanlarda hangi seviye olursanız olun ben e, hala kullanıyorum yani zindanlarda. Hala kullanılacak bir kahraman. elliye atılabilir, altmışa da atılabilir. Armina kullanışlı, kesinlikle kasılması gerekiyor ve arayıcı direkt altmışa atılacak bir kahraman. Alure duruma göre altmışa atılabilir ama kullanılabilecek güzel bir kahraman. Ateş şövalyesinde ve örümcekte dönüş metre düşürmekte yardımcı olacaktır size. O, o bölümleri geçmenizde katkı sağlayacaktır. Şöyle inelim, başka eczacısı da varmış burada. Kasabilirsiniz, bu eczacısı da güzel işler yapacaktır ki bu hesabın eczacıya ihtiyacı var gerçekten. O yüzden kasması gerekiyor. Başka da nadirlerden. Evet, şunlar da filan da iş yapar da bunlar da yemlemesin, mahzeninde tutsun. Ee, lazım olursa kullanır. Mahzeninde de bir şey yok arkadaşlar. Evet, bu görmüş olduğunuz hesap birinci hesap. Arkadaşlar çekilişimize katılım şartlarını videonun ilerleyen dakikalarında söyleyeceğim. Öncelikle şu hesaplarımızı bir inceleyelim çünkü altı tane hesap var. O yüzden hızlı hızlı geçiyorum hesapları. Şimdi hızlı bir şekilde ikinci hesabımızı inceliyoruz. Evet, ikinci hesabımızdayız. İkinci hesabımız kırk altı seviyede ve altı bin enerjisi var. Güzel. on iki bin e, gümüşü ve sekiz yüz otuz beş cevheri var ve madeni açık. Ve hesabımız günlük girişlerde ise şöyle bakalım arkadaşlar. Günlük girişlerde doksan dokuzuncu günde. doksan dokuzuncu günlük giriş ödülünü yapacak. Yarın da yani benden sonra gireceği günde bir K alırken onun ardından bir tane mor taş alacak. Bu hesapta taş var mı bakalım. Bu hesapta taş yok. Arkadaşlar daha hesaplar yani yeni hesaplar, daha doksan sekiz günlük hesaplar ve günlük girişler alınmış ve bırakılmış bir hesap. Ufak tefek de kasılmalar yapılmış tabii ki. Kullanılıp eve emek verilmesi gerekiyor hesapların. Arkadaşlar yine bu hesapta da efsanevi kahraman olarak Ninja var. Zaten birçok kişi e, sohbet yerinde soruyordu Ninja'yı nasıl alabiliriz diye. İşte burada Alp Legends sayesinde Ninja'yı alabilirsiniz. Tabii ki kazanırsanız bu çekilişleri arkadaşlar. Ninja'nın yanında ben çünkü güzel kahramanlar da veriyorum hesabın içerisinde. Bu arada bu hesapları bana hediye olarak veren arkadaşlara teşekkür ediyorum. Onların sayesinde sizlere çekiliş yapıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, yani bu hesaplar bana e, şeyden RAID tarafından verilmiyor. Oynayan arkadaşlar referans hesabı falan kasıyorlar. Onlar bana veriyorlar veya işte o tarz hesapları ikinci, üçüncü hesaplarını hediye olarak veriyorlar. Ben de sizlere özellikle oyuna yeni başlayan arkadaşlar güzel bir başlangıç yapsın diye bu tarz çekilişleri her hafta yapıyorum. Ve bu hesapları hediye olarak veren arkadaşlarımızın hepsine teşekkür ederken özellikle Emre kardeşimize ayrıyetten teşekkür ediyorum onun kendisine. Şimdi çünkü bu hesaplar onun.
Şimdi arkadaşlar bu ninja güzel bir kahraman ve e, alanlar aldı, alamayanlar da artık bir daha alamayacak. O yüzden artık ninja'yı e, ninjalı hesaplar değerli olacak haliyle. O yüzden ninjalı hesaplara şimdiden sahip olabilirsiniz bu çekilişlerimde. İkinci olarak kanalımda da rehber videosu var. Bunun e, arkadaşlar çok güzel bir tank kahramanı, epik bir kahraman ama birçok efsanevi kahramandan çok çok daha güzel. Zaten bu oyunda en çok sevdiğim özelliği, yani epik nadir de olsa bazı nadir kahramanlar efsanevi kahramandan bile güzel olabiliyor. Bu epik kahraman da efsanevi kahraman değerinde. İsmi epik ama gerçekten de bir efsanevi kahraman gibi. O yüzden bu oyunu gerçekten bundan dolayı seviyorum. Evet, bu da kesinlikle güzel ve altmış atılması gerekiyor. Eczacısı var. E, Anax'ı var ve şu ismi neydi? Müriti var. Bunların hepsi güzel. Kum kırbaçlısı var. Arkadaşlar Armina bunda da var. Mezar büyücüsü, toprak büyücüsü. Bunların hepsi Avtar, yüksek Hatun gibi çok güzel e, kahramanlar hesabın içerisinde mevcut. Epik ve nadir kahramanlardan ve bir tane de ninjası olan şirin bir hesap arkadaşlar. Mahzende de üç tane bir şey varmış. Bakalım neymiş. Evet, bunlar da bir şey değil. Arkadaşlar bu hesabımız da güzel. Bu hesabımız da ikinci hesabımız. Şimdi hızlı bir şekilde üçüncü hesabımıza geçiyoruz. Bu arada Kale de altmışa atılmış ve e, oranlar da fena değil sanki. Biraz daha düzeltilebilir. Evet, şimdi üçüncü hesabımıza geçelim. Şu an üçüncü hesabımızdayız. Hızlı bir şekilde üçüncü hesabımızı inceleyeceğiz. Yalnız biraz önce e, hesap verenlerden Emre kardeşimize teşekkür etmiştim ya. Onun ismi Ceyhun Dodurga'ymış. Ankara güçlüymüş hatta. Özür diliyorum. Ona teşekkür ediyorum. Tabii ki tüm Emre'lere de, tüm hesap verenlere de ayrıyeten teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar hesabımızı hızlı bir şekilde inceleyelim. Bu hesap otuz sekiz seviyede ve on dokuz bin, hatta buna yirmi bin diyelim. yirmi bin enerjisi var. Aldığınızda çok hızlı bir şekilde kahramanları yükselteceksiniz. Ve e, cevher ve gümüşü de gördük. dört bin cevher, şey e, gümüş, beş yüz yetmişte e, cevher var. Maden açık değil yalnız. Ve hesapta da iki tane mavi taş var. Artık ne çıkarsa. Şöyle günlük girişlerine de bakalım. Günlük girişlerde hesabımızda evet yüz on beşinci günlük giriş ödüller, ödüllerini alarak devam edecek. Ve kahramanlarına bakalım. Bizim için önemli olan hesaplardaki kahramanlar. Bu günlük giriş seviyeleri günlük girişler yapılarak geçiliyor. Ufak tefek de vazifeler yapılıyor. O şekilde hesap kasılıyor arkadaşlar. Yani normal bir şekilde oynanmıyor bu hesaplar. Sadece günlük girişlerine alınıp e, referans hesabıysa kasılıp bırakılıyor. İşte e, zaten ana hesaplar daha güçlü olduğu için bu tarz hesapları kullanmıyor arkadaşlar. Oyunun eski oynayacak, oynayan kişileri. O yüzden de ben de onlardan o hesapları topluyorum. Sizlere çekiliş yapıyorum. Arkadaşlar hesaplar güvenilir. Yani şunu da belirteyim, belki bilmiyorsunuzdur. Bu hesapları kendi mailinize taşıyorsunuz ve hiçbir problemi olmadan bir ömür boyu bu hesaplar sizin mailinizde güvenli bir şekilde oynuyorsunuz ve sizin oluyor tamamen. Ondan yana da şüpheniz olmasın. Şimdi Kale'ımız altmış levele atılmış ve kalıntılar da güzel idare ettiler ama yani bunların değiştirilmesi lazım. Rehber videosu var kanalımda. Evet, burada da bir ninja var. Ninja'yı alamayan arkadaşlara bugün yani <laughs> ninja vereceğiz bol bol. Ninjalı hesapları vereceğiz. Ve yanında körük var kasılması gereken. Hatta elli seviyede de kullanılabilir. altmışa atılır mı?
Duruma göre tartışılır ama altmışa atıldığında da kullanılabilir. Güzel bir kahraman ama e, bu ev, Galek falan atılmaz altmışa. Acı sorumlusu altmışa atılabilir. Ölümsüz takımda kullanılıyor. Çünkü ilerleyen zamanlarda bir insan yen çıkarsa bu hesaba bir klan boss takımı yapabilir ölümsüz takım. Ve hızlı bir şekilde Kardinal gibi bu ikisi, e, bu kırsaçlı kont, bu da e, geyik şövalyesiydi değil mi? Evet, geyik şövalyesi. Bunlar yüksek kağıtın. Buradaki kahramanların birçoğu kasılabilir arkadaşlar. Şöyle hızlı geçiyorum. Videomuz uzun, uzun olmasın diye hızlı hızlı geçeceğim hesapları. Daha çünkü üçüncü hesaptayız. Daha üç tane daha hesap göstereceğim sizlere. Evet, mahzene bakalım. O doksan dokuz tane de mahzende kahraman varmış. İşe yarar bir şeyler var mı? Yok. Ekseri yemler atılmış. Arkadaşlar hesap kasılması gerekiyor. Güzel bir hesap. Yani daha e, hesap yüz yirmi günde ki zaten e, birçok arkadaşımız e, elli seviyeye gelmiş. Daha içerisinde bir tane bile efsanevi kahramanı olmayan hesaplar var. O yüzden ninjalı ve içerisinde de güzel epikli olan bir hesapla başlamış olacaksınız. O yüzden güzel bir hesap. Şimdi hızlı bir şekilde dördüncü hesabımıza geçiyoruz. Dördüncü hesabımızdayız. Dördüncü hesabımız elli iki seviyede ve dokuz bin hatta on bin enerjisi var. Gümüşü fazla yok. C F R'de dört yüz e, C F R var arkadaşlar. dört yüz elli ama madeni açık. Şöyle kaçıncı seviyedeymiş? Son seviyede. Çok güzel. Güzel bir hesap yani bu hesapta. Şöyle günlük girişlerine bakalım. Öncelikle kaçıncı günlük giriş ödüllerini alıyormuş. Arkadaşlar hesabımız iki yüz üçüncü günlük giriş ödüllerini alıyor. Yani biraz kasılmış, kullanılmış, oynanılmış bir hesap. Yani biraz eskitilmiş bir hesap. Oldukça güzel. Bakalım kahramanlarında da neler varmış. Bu hesabımız dördüncü hesabımız. Unutmayalım. Evet, ekranı çekiyorum. Çok şahane. Arkadaşlar içerisinde çok şahane kahramanlar var. Şöyle yapalım bakalım, toplu bakalım. Şöyle çok daha iyi olacak. Evet. İçerisinde çok şahane kahramanlar var. bir, iki, üç, dört, beş tane efsanevi kahraman gördüm şu an için ve beşi de birbirinden güzel. Tabii ki kasılması gereken Ignotus kasılmış, Ninja kasılması gerekiyor ve Rising kesinlikle kasılması gerekiyor efsanevi kahramanlardan. Bu ikisini de yavaş yavaş acele etmeden kalsın. Ama bu hesapta efsanevi kahramanlardan çok daha değerli epik kahramanlar var diyebilirim. Madam gibi, e, Kraliyet Muhafızı gibi, e, Fine gibi ve Soğuk Kalp gibi bir nadir kahraman gibi, Kum Kırbaçlı gibi, e, Anax gibi, Esrarlı gibi. Arkadaşlar epikleri de çok şahane. Hesap oldukça zengin. Şöyle hızlı bir şekilde altlara inelim. Var mı bir şey? Evet, altlarda da nadirler var. Evet, bir de mahzene bakalım. Mahzende neler varmış? Şöyle bir de mahzene geçelim. Bakalım mahzeninde sürpriz bir şey var mı? Evet. Oo, mahzeni de dolup taşmış arkadaşlar. Çok güzel. Abi yani hesap şahaneymiş ya. Vallahi çok beğendim şu an hesabı. bir, iki, üç, bu kopyada kullanır bunu. üç bir tane var zaten elinde. Evet, üç tane de mahzeninde efsanevi kahraman var. üç tane mahzeninde efsanevi kahraman var ancak kesinlikle e, Drakes ve şunun ismi neydi bunu unuttum da bu ikisi kasılması gerekiyor. altmışa atılması gerekiyor. Kafa parçalayan. Bana iki sene sonra çıktı arkadaşlar. <laughs> Yani oyuna başladım. iki sene boyunca kafa parçalayan istedim çıksın diye ve iki sene sonra çıktı. <laughs> O yüzden ben size bu hesapta doğrudan hesabın içerisinde hatta elli seviyeye birazcık kasılmış bir e, kafa parçalayanını çok güzel bir hesap olarak vereceğim. Bu hesap kime giderse çok şanslı. Donmuş ölüm perisi, arayıcısı, ona benzer işte kahini, bunlar çok şahane epik kahramanlar arkadaşlar. Kahinle e, kanalımda çok güzel videolar var ve ben de aktif olarak kullanıyorum. Çelik kafası filan, o maşallah bayağı varmış. Oo kıyamet rahibi, atları deştikçe çıkıyor. Oo. <laughs> Arkadaşlar hesap gerçekten de bombaymış be. Vallahi yani çok beğendim. Kraliyet e, muhafızı mıydı? Evet, kraliyet muhafızı ve Ayina var yanında, kullanılabilir ve altta bir soğuk kalp daha gördüm. Arkadaşlar hesap gerçekten de çok güzel. Bu da dördüncü hesabımız. Evet, şimdi bu görmüş olduğunuz hesapların tamamına da bu videonun altına yorum yaparak ve kanalıma abone olarak ve e, bu videoyu beğenerek katılabilirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayan arkadaşların yorumlarını geçersiz sayacağım. Bilgisin, bilginiz olsun. Kanalıma abone olmak zorunlu ancak bildirimlerinizi de açmanızı tavsiye ediyorum. Bildirim açmak zorunlu değil ama bildirimlerinizi açarsanız eğer, daha doğrusu açmazsanız eğer diyelim, bu hesaplardan birisini kazanırsanız ve hesabın kazandığınızda dahil haberiniz olmazsa yirmi dört saat sizi yazmanızı bekledikten sonra yazmazsanız kazanmış olduğunuz hesabı Discord'dan rastgele arkadaşlarımıza hediye olarak veriyorum. Bu tüm çekilişlerim için geçerli. O yüzden bildirimlerinizi açın arkadaşlar. Yani abone olmak kadar önemli. Abone olmayı zorunlu tutuyorum ama bildirimleri açmanız da sizin faydanız olacak. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz bu hesaplar, söylemiş olduğum gibi tüm abonelerimiz katılabilecek. Bundan sonra beşinci ve altıncı hesabımız var. O iki hesabımıza ise sadece katıl butonundan destek olan özel üyelik alan arkadaşlarımız, yani ücretli üyelik alan arkadaşlarımız katılabilecekler. Onlara bu tarz çekilişlerimde cevher paketleri çekilişleri olsun, bu tarz hesap çekilişleri olsun devamlı bir ayrıcalık yapıyorum. Onların çekilişleri de topluluklar kısmından sadece katıl üyelerinin görmüş olduğu gönderinin altına katıldım yazarak e, katılabiliyorlar. Şimdi hızlı bir şekilde dördüncü ve beşinci hesabımıza geçiyoruz. E, pardon. Evet. Pardon, beşinci ve altıncı hesabımıza geçiyoruz. Bu zaten dördüncü hesabımızdı. beşinci ve altıncı hesabımıza geçerek videoyu sonlandırıyoruz. Bundan sonrası zaten katıl üyelerinin e, hesapları. Buraya kadar izleyen arkadaşlar yorumlara katılabilirler. Abone olmayı da unutmasınlar ve bildirimleri açmayı da unutmasınlar. Şimdi geçelim beşinci hesabımıza.
Katıl üyelerinin katılabileceği beşinci hesabımıza geçtik. Hesabın içerisinde bin altı yüz enerji var. on sekiz bin gümüş var, oldukça güzel. Cevherde dokuz bin yedi yüz cevher var. Ve madeni açık mı açık arkadaşlar. İkinci seviyede üç atılabilir. Hesabımız günlük girişlerde ise şöyle bakıyorum hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar, günlük girişlerde de daha henüz doksan altıncı günlük giriş ödüllerini alacak. Bu beşinci hesabımızdı değil mi? Evet. Ve şöyle hızlı bir şekilde yine kahramanlarına bakalım neler varmış bakalım arkadaşlar. Evet, şöyle çekiyorum ekranı. beşinci hesabımızdaki kahramanlar da oldukça güzel. Ninjası var. Şöyle yapalım, yine toplu görelim. Çok daha iyi oluyor, hızlı oluyor hem. Evet, şöyle çekelim arkadaşlar. doksan altıncı günlük giriş, yani, e, hesabına göre oldukça fazla kahraman var bu hesapta, görmüş olduğunuz gibi. Ninjası var, bunun ismini bilmiyorum, bir epik kahraman. Kara Şövalyesi var, Ignatus var ve, e, bunun ismi neydi ya? Kendim de kullanıyorum. Güzel bir efsanevi kahraman, kalkan veriyor ve özellikle Kıyamet Kulesi'nde falan çok işinize yarayacak. Ona benzer yerlerde kullanılabilecek güzel bir efsanevi kahraman ve aynı zamanda çok güzel de epik kahramanlar var. Soğuk Kalp gibi nadir kahraman, arayıcı ve onun yanında ateş şey, e, geyik şövalyesi gibi, ondan sonra yüksek, e, Galek gibi, efsanevi Galek gibi ikinci arayıcı mı? Evet, ikinci arayıcı. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar birçok kullanışlı epik ve efsanevi kahramanlar hesabının içerisinde mevcut, uzun lafın kısası. Şöyle çekelim, altlarda bir şey var mı? Yok. Bir de şöyle hızlı bir şekilde mahzene bakalım bakalım mahzende neler varmış. Evet. Evet, mahzende de ekseri nadir kahramanlar var. Arkadaşlar hesap daha henüz doksan altıncı günlük girişte. Yani doksan altı günlük girişi olan bir hesapta söylemiş olduğum gibi olabildiğince fazla epik ve nadir kahraman ve efsanevi kahraman var. Demek ki bu hesapta, e, biraz emekten ziyade biraz da para konuşmuş gibi sanki, ben öyle hissettim. Ama bu hesabı alan arkadaşımız bence çok güzel bir hesabın sahibi olacak kesinlikle. Yani şimdiden de alan kişiye hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, şimdi geçiyoruz altıncı ve son hesabımıza. O hesabı da inceleyelim, sonra videomuzu sonlandıracağız. Son hesabımıza, katıl üyelerinin katılabileceği altıncı ve son hesabımıza geldik. İçerisinde bin dört yüz enerji var ve altmış üç seviyede ve gümüş olarak iki bin gümüş var. Cevheri de altı yüz elli üç cevher var. Madeni de açık, çok güzel. Dolu mu? Evet, üçüncü seviye, max seviyede oldukça güzel arkadaşlar. Madene cevher harcamanıza gerek yok hesapta. Ve günlük girişlere baktığımız zaman hesap günlük girişlerde iki yüz yirmi dokuzuncu günlük giriş ödülünde, yani ilerlenmiş, emek verilmiş, kasılmış, bayağı kasılmış bir hesap ve günlük girişlerde hala devam edecek arkadaşlar. Güzel günlük girişle ödülleri de alacaksınız yani. Bitmiyor yani günlük giriş ödülleri. Ve şimdi kahramanlarına baktığımız zaman hesabın içerisinde neler varmış. Şöyle ekranda çekeyim de şu tarafa rahat görelim. Oo, çok güzel. Yine şöyle toplu açalım. Arkadaşlar yani çok şahane efsanevi kahramanlar var bu hesabın içerisinde. Şöyle tek tek inceleyelim mi? Şöyle yapalım mı arkadaşlar?
Evet, kan ikizi. Şöyle ekranı şuraya alalım daha güzel. Kan ikizi var. Kasılmış bir şekilde hem de ninjası var. altmışa atılmış. Büyük unu var. Drakesi var. Bunlar kasılmış, altmışa atılmış arkadaşlar. Ve e, Kalvalax'ı var. Şöyle bakalım, becerileri de kitaplanmış mı? Bunların kitaplanmamış. Mesela bunun kitaplanmış mı? Mesela bunun kitaplanmış. Ustalığı da açılmış. Oldukça güzel emekler verilmiş. Çok şahane bir hesapmış be. Vallahi yani çok beğendim bu hesabı. Büyükünü de çok seviyorum zaten biliyorsunuz. Rektörü var. Epik bir kahraman ama efsanevi değerinde. Kusurlusu var. Bu da epik ama efsanevi değerinde. Ve Tyrell'ı, e, eczacısı ve altında Ryzen'i var ve onun yanında Jintora var. Bu da çok güzel bir hasarcı ve Valat var. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Astrolon var. Bunların hepsi kullanışlı epikler ve efsanevi kahramanlar. Şunların hepsi kullanışlı ve arayıcı Batman takımında ilerleyen dönemlerde kullanacaktır. Ve şöyle çektiğimiz zaman ikinci büyükunu ve ikinci Jintora'sı da çıkmış hesaba. <laughs> Artık kopyada kullanır. Kurbu adamı ve e, savaş dökümcüsünü gördük. Şu an savaş dökümcüsü sol şeye bakıyorum. Ölümsüz takım var mı diye. Evet, burada e, Taurus. Şöyle inelim, başka altlarda bir şey var mı? Altlarda bir şey yok arkadaşlar. Evet, altlarda bir şey yok. Arayıcı ve savaş dökümcüsü var. Hesabın içerisinde ölümsüz takıma elverişli kahraman bunlar. Ve şöyle mahzene baktığımız zaman mahzende neler varmış? Oo, mahzeni de güzel. Mahzeni de güzel. Bir tane e, bunun ismi Erol'du. Burada yatıyor efsanevi kahramanı ve güzel epikleri de var. Ve muhalif de var. E, savaş dökümcüsü, muhalif, arayıcı ve kafa parçalayanla bir Batman takımım var kanalımda. En e, kolay yapılabilecek. Kafa parçalayan var mı diye bakıyorum da kafa parçalayan yok. Yalnız yani çok güzel daha epik kahramanlar var. Full arayıcı döşemiş yani hesap. Kraliyet muhafızı burada bekliyor. Kasılması gerekir. E, unutmaz atak kırıcı olarak kasılabilir. Ve e, Anax var. E, güzel hasarcılardan bir tanesi ve güzel kahramanlar var. Arkadaşlar hesabı çok beğendim ve bir tane kafa parçalayana Batman takımı yapar. Ölümsüz takım olarak. Ve e, kasılmış da bir hesap, yani çok fazla emek verilmiş. Gerçekten de hesap çok güzel. Evet, oranları falan çok güzel yakalanmış. Kesinlikle bayağı ileri, ileri seviye bir hesap diyebilirim arkadaşlar. Evet, bu hesabımızda son hesabımız, altıncı hesabımız. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Çekilişimizin sonuna geldik. Dördüncü, şey beşinci ve altıncı bu hesabımıza da sadece katıl üyeleri katılıyorlar. Onlar da topluluklar kısmından. Katıl üyelerinde hesap çekilişine katılan çok az arkadaşımız var. O yüzden çıkma olasılığı çok yüksek orada. Geçen haftadan da zaten biliyoruz. Ancak katıl üyelerine e, haftalık olarak da hesap inceleme çekilişi yapıyordum da bu hafta biraz yoğunum. O yüzden kusura bakmasınlar, hesap çekilişi yapamayacağım. Hesap inceleme çekilişi yapamayacağım. Ama önümüzdeki haftaya telafi ederiz arkadaşlar onu da. Ve şunu da belirtmek istiyorum. Son olarak tekrar hatırlatmak istiyorum. Kesinlikle bildirimlerinizi açın. Bildirimlerinizi açın çünkü bu hesabın e, hesapların çekiliş sonucunu açıklayacağım ve aynı zamanda bir iki gün e, geçtikten sonra da o sonuçtan sonra e, cevher paketi çekilişleri yapmayı düşünüyorum. O yüzden o çekilişleri de kaçırmayın.
Arkadaşlar hesap çıkmazsa hiç üzülmeyin. Çünkü oyuna yeni başlayan ve Levo takipçilerine e, hesapları haftalık olarak çekilişlerle vermeye devam edeceğim. Sadece yapmanız gereken kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmanız gerekiyor. Bunu yaparsanız eminim güzel hesaplar kaz- kazanabilirsiniz çekilişlerle. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Bu çekilişimizde iki gün sürecek. Üçüncü günde video ile kazananları açıklayıp paylaşırım, izlersiniz kazandınız mı diye. Ve videomuzun sonuna geldik artık. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.